Arkadaşlar biz de merhabalar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün bildiğiniz üzere geçen bölümde oyuncu kariyeri yapmıştık ve birinci bölümde videonun ilk bölümüydü ama maç yapamamıştık. Bu maçta bu yerde maç da yapacağız, simüle de yapacağız. O yüzden hemen videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bence de oynamayalım.
Bence dostluk maçlarını oynamayalım.
Bu arada şurada asist serisi koymuştuk ama yeni şöyle füzeci geliştirme açıldı. Yani uzaktan direkt gol falan oluyor böyle.
Evet. Yeni bölümde hatırlarsanız ikinci seviyede vermişlerdi.
Ayağın dışıyla şut falan diyor. Bunu koyalım. Aynen. Şimdi 3 beceri puanımız var. Bunu neye versek?
Hız bu arada 88 olmuş.
Bu arada arkadaşlar biraz biriktirsek mi acaba şu beceri puanlarını? 30 falan mı yapsak?
Bence de 5 puan yapalım, hızı tamamlayalım.
Hızı tamamlamak için 8 puan lazım.
5 puan yok.
8 bak. Bak 8. Aa 5'miş. Dur 5'miş. Evet tamam okey. Bir ilk başta 8'di. Şimdi 5 olmuş. Bu arada Ada sen de görün <laughs> biraz saçlarım da harici görünmüyor. Tamam.
Buradan saçlarım görünüyor mu?
Neyse. Arkadaşlar acaba biraz böyle 30 falan mı yapsak be? Şeylere.
Neyle de?
Beceri puanı. Şu 30 falan yapalım mı be?
Hıza bak 88, diğerlerine bak.
Hızlı ye lan. Hızlı ye. Yedek olarak giriyoruz maça. Şimdi bu maçta simüle edeceğiz. Hazırlık maçı. Ben simüle edeyim istersen. Gol. Hadi gol be. Hadi gol. Attık. 90'da attık. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? 90'da atmışız. 15. Aha 3 BC puan daha verdi hoca.
Oo!
30. Arkadaşlar ben bir şey yapmak istiyorum.
Bence hızı tamamlayalım mı?
Şu BC puanı. Tamam. Sonra 30 biriktirelim. Tamam mı?
30.
30 tane biriktirmeyi deneyelim.
Tamam.
Biriktirelim full böyle.
Tamam.
Şimdi hızı full yiyeceğiz arkadaşlar. Bence bir 71 gen oluruz. 72 olur muyuz? Yok. 72 oluruz ya.
Ay 71 olur yani.
72. Ya 71. Ay yok 72 oluruz ya.
70, 71.
Hadi 70. Ya 70. Neyse.
95 oldu bu arada.
Hıza bak abi, hıza bak.
Diğerlerine bak, bir de hıza bak.
<laughs> Hıza bak diğerlerine bak.
<laughs>
Antrenman şu an yapmıyoruz çünkü maçlar böyle. Haydi bir gol. Haydi lan.
Bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha.
Kurtarmıştık. Bu maç ayıp. <laughs> Neyse.
Umarım bizi rezerve atmaz.
Daha. Yok yok yedekteyiz. Okey. Sakiniz.
Bu arada ben takım olarak mı oynayayım?
İlk yarıyı arkadaşlar Ada oyuncu olarak oynasın. Ben takım olarak oynayayım.
Tamam.
Hep öyle yapalım. Yani fark etmez ama hep öyle yapalım. İkinci yarıda da ben oyuncu olayım. Ada takım olur. Antrenman yapalım. Hoca bizi şöyle bir ilk 11 görür müyüz ya? Bak. Aa bak bak bak. Şunlara bak. A ile çalışıyoruz abi. Bakın.
Şimdi arkadaşlar şöyle ilerle dedik. Şimdi arkadaşlar yeni hedefim 30 beceri puanı. Sonra basacağız abi.
Evet.
30 olsun ya da kesin. Arkadaşlar bir dakika. Antrenman yapmayı unuttuk. Şu antrenmanı yapıp ilk 11 alınmaz mıyız be?
Aa, çok güzel.
Yedekte çok az kalmış ilk 11'e.
Çok güzel.
Ve yine de oynarız.
Ben de şimdi ederim.
Hani yine simleriz de yani. Yine de alınalım yani hocam. Hocam 71'den Altay'ın en iyi oyuncusu. Hocam takımın en iyi oyuncusuyuz diye övünüyoruz ama aslında takımımızı adını bilmeyenler.
Ben bu arada.
5'e seviye olduk. İlk 11 olduk ve 4 beceri puanı verdi.
Oo.
Yeni seviye atladık 4 beceri.
Oynayalım mı bunu bu arada? İlk 11'de İlk 11'de ama ya.
Gerek yok ya. Finale oynayalım. Bence biz finale çıkarız. Aa bir tane daha Öztürk vardı arkadaşlar burada. Benim soyadım Öztürk. <laughs> Şu an aramızda şurada bir bağ var, anladın mı?
<laughs>
Böyle adam ona kızıyor. Allah. Hoca bizi yerden alıyor.
Ben demiştim. <laughs>
Ben demiştim. Neyse lige başlıyoruz. Antrenman yapalım. 30 beceri puanı hedef ya. Yaparız ya. O kadar zor değil ya.
Bence antrenman yapalım.
Hani antrenman yaparız çünkü seviyemizi arttırıyoruz. Bir güne kaldı.
Ya.
Antrenmana da bir gün kala durdum. Arkadaşlar burada siz ekranı görün diye biz oturacağız böyle. Bacaklarımızın üzerinde oturmayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Hadi be ilk 11 ama ilk Süper Lig maçını oynarız yani.
Evet.
Oynamazsak ayıp olur.
Kimin ne? İki.
Bu arada arkadaşlar bu FIFA 22 olduğu için galiba 3.
Bu arada
maçımız Fenerbahçe'yle.
<laughs> FIFA 23'te ben Beşiktaş'ı aldığımda sürekli ikinci maçta Galatasaray geliyor.
Aynen. Olabilir. Öyle miydi fikstürler? Hatırlamıyorum fikstürleri ya. Bu sene kim şampiyon olacak bu arada arkadaşlar? Bu videonun soru.
Bence Fenerbahçe ya da Beşiktaş. Bence Galatasaray o kadar çok transfer yaptı ama ben hazırlık maçlarında o kadar çok onların etkisini göremedim.
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ya. Şimdi ben açıkçası itiraf edeyim, en çok Galatasaray'daki Icardi'den korkuyorum. Ama onlar da Dzeko'dan, Aboubakar'dan korksun.
Rebic.
Rebic de var. Aha 6. seviyeyiz. Beceri puanımız 10 oldu.
5 5 toplam oldu.
10 oldu. Toplam 10 oldu yani. <laughs> 30 yaparız ya. Biz 30 yaparız. İnanıyoruz kendimize. Antrenman yapalım.
O 30'u da şey harcayalım mı şuta?
Deneriz olur. Aa, ligde üçüncüyüz arkadaşlar. 0 puanla ligde üçüncüyüz. Çok iyiyiz. Arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Benim bir işim çıkmıştı. O yüzden annem bir şey demişti. O yüzden videoyu ara verdik. Siz tabii görmediniz. Ama bayağı <laughs> uzun bir araydı.
Evet, bir saat falan.
Bir saat, 2 saat bile olmuş olabilir, bilmiyoruz. Ama biz siz yokken zaten bir şey yapmadık. Olduğumuz yerden devam ediyoruz. 10 tane video puanımız var. 30 ve Kayserispor.
Kayserispor.
İlk yarıda arkadaşlar ada oyuncu olacak. Öyle yaparız yani. Çok önemli.
Evet, bu arada hıza bakın ya.
İlk yarıda ada oyuncu olur. İkinci yarıda. Ya abi hız var ya. Hıza bakıyorum böyle oh diyorum. Sonra diğerlerine bakıyorum. Allah seni.
<laughs> Sağlam bir performans sergiledi.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar ilk yarıda şey olacağız. Ada oyuncu olacak. Ben takım olacağız. Ama her maç öncesi şu özelleştire gireceğiz. Taraf seçten. Ada sen geliyorsun. Ada sen gel.
Kanka değişelim mi?
Alternatif.
Çünkü
Ha değişir. Ama kanka şey arkadaşlar bir dakika. Bu kollarda bir hata var. O yüzden şey olacak. Bu galiba şey olacak. Heh, dur pardon değişiyoruz. Değil mi? Tamam değişiyoruz arkadaşlar. Biraz beynimiz yandı. <laughs> Neyse. Kanka sen şöyle geç istersen izleyicilerimiz rahat. Şimdi
antrenmana geçelim ya.
arkadaşlar antrenman ama geçeceğiz antrenmanı. Bir dakika ben. Evet geçiyorum. Aa bak bak top sektiriyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Nasıl yapıyorsun?
Şuna basıp buna basılı tutup onlara basıyorum. Abi hadi bakalım. Hop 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 hop.
Nasıl yapıyor yani ya?
Bak şuna basılı tutuyorum. Şuna da basıp şey yapıyorum. Ha bak öyle. <laughs> Ya çok iyi. Neyse geçelim. Hop ah be. Neyse. Maçta yapmayalım ama <laughs> bunları topu çünkü çalarlar bir şey yaparlar. Aa dur arkadaşlar.
Aa!
Pardon. <laughs> Ne yanlış sen?
Bir dakika ne oldu?
Bu sefer de sen yanlış yapmışsın.
Bir dakika, bir dakika, en yüksek reytingi biziz galiba.
Hayır oğlum maçta aynı maçta hepimiz 6 ratingiz. En fazla 10 rating olabilir. Şimdi arkadaşlar ben takımım birlikte Kayserispor'u yenmeye çalışacağız. Tabii ki gol atmamız önemli ama yenmemiz de önemli. Çünkü ligde birinci olursak böyle daha şey iyi oynayabiliriz. Ama top kaptırma işte. Neyse. Daha kötü ya oyuncumuzun ratingi falan, o yüzden normal. Ben aldım şu topu. İlk bir atak yapalım. Böyle Ada sen forvetsin bak. Oku takip et. Ok nereye gösteriyorsa orayı takip et, tamam mı?
Şimdi şöyle baktık hemen. Neyse, spikerlik yapmıyorum. Zaten görüyorsunuz. Ama pas vermesin. Hayır. Lan ne oluyor?
Kanka yap yap bir şeyler. Bir şeyler yap.
Al ha.
Düğmeleri bas.
<laughs> Düğmelere bak. Tamam. Pas pas. Ver pası, harika pas. Şimdi ben kanattan yürüyorum. Sen geç ortaya abicim.
Tamam.
Hop. Aa, geçemedi.
Aa.
Neyse, sıkıntı yok.
Evet.
Sıkıntı yok abi.
Sıkıntı yok.
Daha şeyiz yani. İlk Süper Lig kariyerimizin ilk maçındayız.
Ben nerede rakipse oradayım. Mesela şimdi defanstayım.
Ama sen oku takip et. Mesela ok nereye gösteriyorsa orayı takip et. Tamam, güzel. Sen ortaya geç, ben şey yapıp orta açacağım. Ya abi bu ne ya? Kayseri sanmazsa.
Top geçer, oyuncu geçmez.
Aynen, top gece adam geçmiyor.
Evet, adam geçmez.
Adama girdim yalnız. Sarı kartı da gördük.
Oo, sarı kart.
Tamam, sıkıntı yok.
Sarı kart.
Sinirlendim artık. 6,6 olmuş yalnız reytingimiz. Bu da güzel.
Güzel güzel güzel.
Bu arada arkadaşlar hep böyle yaparız. İlk yarıda mesela ada oyuncu olur. İkinci yarıda da ben oyuncu olurum gibi. Şu an. Haydi haydi. Alalım be. Güzel. Arkadaşlar. Maç şu an 0-0.
Ben ortaya geçiyorum.
Geç ortaya be. Ya abi ya, bu top geçecek adam geçmez. Gıcık etti. Dur bekle.
Top geçer, adam geçmez.
Sinir oldum arkadaşlar. Gıcık oldu. İtiraf edeyim. Yani.
Oo!
Of! Ne vurdum o?
Of, oley!
Ne yapıyor füze?
Lan!
Ya neden tokat atıyorsun? Tutsana topu.
<laughs>
Heh tamam. Şimdi sen geç ortaya, ben de ortadan sana pas falan veririm. Oy sonunda.
Buradayım, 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 buradayım.
Hop, oy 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 oy.
Buradayım. Bas, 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 buradayım.
Al şu pası. Oyna bana. Aha. Ah be, keşke atsaydım.
Lan!
Çok güzel olurdu. Korneri kullanıyorum. Sana doğru kullandım korneri. Vur kafayı. Hadi bakalım ha.
Aa, boyu kısa ya o yüzden.
Neyse, sıkıntı yok. 1.70. Evet doğru.
Evet, 1.72.
72. Hayır. Hayır. Yok öyle bir şey. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Yemeyeceksin. Yemeyeceksin değil mi? <laughs>
Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Yok yemeyeceğiz. Hop, koştum.
Buradayım, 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 buradayım.
Koşu attım, bak bak bak. Arkadaşlar şuna bak ya, bak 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 bak. <laughs> Topu kaybettik lan. <laughs> Şuna bak, tek top kaybeden.
Bu sefer adam geçer, top geçmez.
<laughs> Adam gelir top geçmez. Al şunu. Güzel. Al pasını. Pas verebilirsin. Aa, asist olur mu? Ver pası, asist olur mu? Asist olur mu? Aha. Al şu pası. Vur. Gol!
Gol!
İşte bu.